Asıl suçlu kim acaba?
Bu gece yüce adalet yerini bulacak.
Şimdi sıra ikinci plana geldi. Parmakta yüzük ve yüzükte büyük sahtekar. Hayata tatlı şeyler ekle. O karanlık gecede yaşanan gerçeği ortaya çıkar. Artık her şey belli olsun.
Size bir yıl önce yaşananların gerçek yüzünü göstereceğim. Herkes adalet istiyor, öyle değil mi? O zaman masum olduğumu kanıtlamama izin verin.
Kes sesini maskeli hırsız.
Evet, ben bir hırsızım ama serveti sevmiyorum. Çünkü Bağdat halkını seviyorum. Tıpkı babamın sevdiği gibi. Sıradan ve fakir bir insana sorun. Acaba hiç başlarına bela olmuş muyum? Hiç o insanlardan bir şey çalmış mıyım? Maskeli hırsızdan nefret mi ediyorlar? Cevapları kesinlikle hayır olacak.
Kimseye bir şey sormama gerek yok. Beni anladın mı?
Buradaki tek hırsız sensin. Sen bir hırsızsın. Tamam mı? Ben herkese bu gerçeği anlatacağım. Sen bir hırsızsın. Seni affetmeyeceğim.
Ne oluyor?
Bütün gerçeği anlatmam gerekiyor.
Zeki olduğunu biliyordum. En başından belli.
Seni affetmeyeceğim. Senin gibi bir kralın asla yaşamaya hakkı yok.
Naznin, az kalsın ben de Alaaddin'in gerçeği anlatacağına inanıyordum.
Evet. Ne oldu bilmiyorum.
Seni öldüreceğim ve kral olacağım. Nedir bu? Ne oluyor burada?
Bilmiyorum sahip.
Hemen durdur şunu.
Bu doğru değil. Gerçekleri ortaya çıkar. Lütfen sabredin efendim. Size yalvarıyorum lütfen.
Seni öldürüp Bağdat'ın kralı olacağım.
Ne yapacağımı ben de bilmiyorum efendim. Bilmiyorum.
Bana ver şunu, ver.
Sahip, herkesi dondurayım mı?
Peki ne kadar süre? Yani gücün sadece 30 saniye işe yarıyor. Ondan sonra ne olacak? Ne oluyor? Bu yüzük neyi gösteriyor? Kumaş hiçbir işe yaramaz. Onu daha kalın bir şeyle örtmeliyiz.
Bu rüzgar bir anda her şeyi berbat etti. Hava bugün harikaydı oysa. Bize bir eldiven lazım.
Hızlı ol sahip.
Bunu durdurmalıyım.
Alaaddin!
Ben daima masumiyetine inandım senin ama bugün beni hayal kırıklığına uğrattın.
Allah aşkına ne sanmıştın Alaaddin? Benim başlattığımı senin bitireceğini mi? Hayır, bu oyunu ancak ben bitirebilirim. Bir sene önce hepiniz sizinle bir baba gibi yakından ilgilenen büyük bir kralı kaybettiniz. Bugün bir kez daha, bir kez daha gördük ki benimle birlikte hepiniz aynı büyük acıyı çektiniz, bunu biliyorum. Gerçekten bundan çok ama çok büyük bir utanç duyuyorum. Ama adalet yerini bulduğu için mutluyum. Gerçekler gün ışığına çıktı. Buna çok sevindim. Öyle görünüyor ki prenses onu dinleme kararı vermekle son derece yerinde hareket etti. Ve gördük ki Bağdat Mahkemesi'nde hiçbir zaman adaletsiz bir karar verilmez. Gerçek şu ki kralımızı öldüren Alaaddin'di. Buna kimse itiraz edemez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.